Audio Jungle.
Kıymetli arkadaşlar merhabalar. Bugün başarı eşittir mutluluk konumuz. Biliyorsunuz ki herkesin hayatta idealleri var, fikirleri var, düşünceleri var. Belli bir makam hevesi var ya da bir yerlere gelme isteği var. Bu bizi mutlu eden şeyler, hayatta bizi başarılı eden şeyler. Burada yapmamız gereken ilk önce belli bir plan, program dahilinde çalışmamız, belli bir disiplin içinde çalışmamız. Bunun bize getirileri muhakkak çok büyük olacaktır, çok getirisi olacaktır, artısı pozitif fazla olacaktır. Onun için planlı, projeli ve disiplinli çalışırsak Allah'ın izniyle başaramayacağımız hiçbir konu yok, hiçbir problem yok. Genelde çözüm odaklı çalışırsak problem çıkarmak için ben bu işi yapamam ve kendimize şu e, arabesk durumu yüklemezsek hayatta başaramayacağımız hiçbir şey yok. Onun için hayalleriniz, ideallerinize ne kadar inanıyorsanız başarı oranınız o kadar yüksek. Bu konuda başarı eşittir mutluluğun tek formülü inanmak. İnanç insana istemediğimiz şeyleri, hatta istediği şeylerin hepsini yaptırabilir. Burada yapmamız gereken kendimize olağan yüksekte inanmak, olağan derecede inanmak. İnanmak bizi suyun üzerinde yürütür. Burada mucize olan yürümemiz değil, kendine olan inancımız. Burada küçük büyük hiç önemli değil, yaşlı insanın inançları ne olursa olsun yapması gereken kendine bir işe başlarken inanması ve bunu e, hayatın her safhasında, her köşesinde bunu dile getirmesi. Kendime inanıyorum derseniz inşallah başaramayacağınız hiçbir şey yoktur.